GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte üç Aralık pazar maçlarını konuşacağız toplamda arkadaşlar. Bir sekiz dokuz tane falan karşılaşmayla karşınızdayım. Hemen video başında hatırlatmalarımı yapayım. Çok uzun bir video olmasın, seri seri anlatayım. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar bizim için like ve yorumlarınız gerçekten çok önemli. Ee, bugün Manchester City Tottenham karşılaşmasının maç sonu skorunu bilen bir arkadaşımızı WhatsApp'a dahil edeceğiz. Bunun dışında da arkadaşlar e, like'lar da gerçekten bizim için çok önemli. Biliyorsunuz tekrardan e, günün kuponu serisine falan başladık. Bu günün kuponu serisi gelmesi için her videoda işte iki yüz like ve üstünü görürsek bir sonraki e, videoda günün kuponu gelecek. E, ilk günde başarısız olduk ama birazdan zaten neler olduğunu da e, size anlatacağım. Bu yüzden arkadaşlar like ve yorum atmanız gerçekten bizim çok için, e, bizim için çok önemli diyorum ve artık yavaştan da güne başlayalım. Güne başlamadan önce hemen e, şunu göstereyim mesela size. Dün e, cumartesi günü yani YouTube'da ne yaptık bundan bahsedeceğim arkadaşlar size. Toplamda saymadım gerçi ama hemen şuradan sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane bahisimiz varmış arkadaşlar. Dün YouTube'da e, hepsine bakıldığında e, bu on üç tane bahisten arkadaşlar on iki tanesi geldi. Bir tanesi de maalesef Stuttgart karşılaşmasının iki buçuk üstüne yattı. Yani zaten e, videoda da hani size dile getiriyorum, ev sahibi bir buçuk üst en mantıklı bahistir şeklinde. Ama oran arttırmak adına kuponumuza dediğim gibi iki buçuk üstü koyduk. Maalesef o ilk yarıda gelen iptal gol yüzünden e, kuponumuz yattı. Onun dışında tüm bahislerimiz arkadaşlar dün YouTube'da verdiğimiz tüm bahisler e, çok rahat bir şekilde onları. Yani şöyle bakıyorum, zorlayan bir karşılaşma var mı? E, açıkçası yok diyebilirim. Yani bir United corner'i son dakikalarda falan çıktı ama onun dışındakilerde gerçekten güzel bir şekilde onları. Şimdi WhatsApp'ta neler yaptık bunları da göstereyim arkadaşlar. Hatta şöyle e, birazcık başa alalım. Şuradan e, şey yapayım. Aa, gerçi burayı Leeds United maçında yazmıştık, doğru. Hemen şuradan arkadaşlar başa alayım. İlk olarak bir erken seans, yani Bundesliga iki kuponumuz vardı. E, Holstein Kiel karşılaşmasının iki buçuk üstüyle Düsseldorf karşılaşmasının sıfır iki çifte şansı. Bunun iki on üçlük bir oranı vardı. E, bunu aldık arkadaşlar. E, hatta ertesi günden burayı da takip etmenizi bu arada öneririm. E, YouTube'a herkes açık e, Telegram grubumuz, buraya da gelmenizi öneririm. Burada sizin için mesela bir seans kuponu atmıştım. Türkiye Süperlig e, kombini. E, Fatih Karagümrük maçının ev sahibi yarı kazanırıyla Hatay maçının K G'si de bunda iki sıfır yedilik bir oranı vardı. E, herkes açık bir şekilde paylaştım. Bu yüzden buraya da gelmenizi öneririm. Ara ara bu şekilde atıyoruz buraya da. E, bunu da rahat bir şekilde vonladık arkadaşlar. Zaten ilk yarıdan geldi bu e, kuponumuz. E, dediğim gibi cumartesiye bakıldığında sabahtan zaten Bundesliga iki kuponumuzu aldık. E, canlarımız zaten mü-, e, bayağı mükemmeldi. Ve fark ettiyseniz her pazar bülteninde şunu size gösteriyorum. E, bizim Mehmet editör gerçekten Championship'te e, çok iyi işler yapıyor. Championship kuponunu zaten yine ilk yarıdan aldık ve vonladık arkadaşlar. E, bunun dışında bakıldığında yine canlı performansımız müthişti. E, ex bir şeyimiz vardı. Almanya kuponumuz vardı. Bu maçları zaten size de verdim. Leipzig karşılaşmasını iki buçuk üst bir ile Mönchengladbach karşılaşmasını iki buçuk üstü şeklinde aldık ve oynadık. E, ekstra kuponumuz vardı. Ev sahibi bir buçuk üst Adana Demirspor'la Arsenal maçını ev sahibi bir buçuk üstünü aldık ve onladık. İsviçre kuponumuz vardı. Hani dün sizlere vermiştim zaten bu karşılaşmaları yine. E, Grasshoppers karşılaşmasını iki buçuk üstle Basel karşılaşmasının sıfır iki çifte şansı şeklinde gerçekten müthiş bir gün geçirdik. Yine yüzde seksen yüzde seksen beşlere dayanan bir canlı performansı. Kuponlar keza aynı şekilde müthiş bir şekilde e, won oranıyla gitti. YouTube'da da yine size çok güzel paralar kazandırdığımızı düşünüyorum. E, umarım bu şekilde de devam ederiz arkadaşlar diyorum ve artık dediğim gibi güne başlayalım. E, şimdi bakıldığında tabii ki de like'lar ve yorumlar atıldıysa şunu da dile getireyim. E, abone olunmadıysa da arkadaşlar artık abone olursanız kanala gerçekten çok sevinirim diyorum ve başlayalım. Şimdi e, şunu da dile getireyim, yine biraz aklımda geliyor <laughs> yavaş yavaş. E, pazartesi günleri mesela ya da haftanın bazı günleri video çekmiyoruz. Video çekmesek de arkadaşlar golvar nokta com'da sürekli yazılarımız oluyor. Oraya da takip etmenizi öneririm diyorum ve Feyenoord e, P S V karşılaşmasıyla başlayalım. E, ben burada açıkçası gollü bir maç bekliyorum. <coughs> Bence maçın hakkı bana göre beraberliktir. Bunu dile getireyim. Hatta böyle iki ikilik bir beraberlik bekliyorum. E, iki takım da gerçekten e, özellikle P S V bu sezon çok beğeniyorum. Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi işler başarıyorlar. Ee, evinde oynadık, evinde derken lig, liginde de oynadık karşılaşmalarda şu ana kadar e, henüz beraberliği dahi yok. Yani siz düşünün, belki e, bu Feyenoord karşılaşmasını bir yenerlerse belki arkadaşlar namağlup bir şekilde ligi bile bitirebilirler. Çünkü gerçekten muhteşem oynuyorlar şu an ligine göre. Ama Feyenoord da çok çetin ceviz bir e, takımdır. Geçen sezon zaten neler yaptığını bize gösterdi. E, şu an hani kırk tane gol atmasına rağmen e, ligin ikincisi, arada da çok az bir puan farkı var. Evindeyken en azından bu puan farkını kapatmak isteyecektir ama dediğim gibi P S V de çok iyi oynuyor bu sezon. İki takımdan da ben goller bekliyorum ve karşılaşmanın K G var'a gideceğini düşünüyorum. Aynı saatlerde yakın karşılaşma. Hani istiyorsanız bunları erken seans e, kuponu şeklinde de alabilirsiniz. E, Genk Gent karşılaşmasında. Burada arkadaşlar yine gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bunu dile getireyim. E, zaten iki takım da hani yıllardır oynadığı aralarındaki karşılaşmalarda bir isim benzerliği falan var ya. E, genel olarak hep böyle K G var'a gitmiştir ki zaten Gent'i biliyorsunuz sürekli anlatıyorum. En son size geçen pazar anlatmıştım. Perşembe günü anlatmıştım. Ee, şimdi yine tekrardan anlatıyorum. Yani bir haftada nereden baksanız üç defa şu an Gent'i anlatıyorum. Bu yüzden çok analizine girmiyorum. Hani Genk'e bakıldığında, ev sahibi takıma bakıldığında onlar da özellikle e, ön alanda çok fazla boş e, baskı yaparlarken arkada çok fazla e, boşluk bırakabiliyorlar ki Gent de bunları avlayacak bir e, takımdır. Ben derim gibi iki takımdan da ben burada goller bekliyorum diyorum ve devam edelim Verl Dresden karşılaşması. Bu sefer yani biliyorsunuz hani beni takip ediyorsanız Verl'e ne vereceğim biliyorsunuzdur aslında. iki buçuk üst. Yani sezon boyunca toplamda hani şuraya bir girin. Kaç tane maç oynanmış hemen şuna bakayım.
Ee, şu ana kadar arkadaşlar Verl'in on altı tane karşılaşması var. Belki biz bunların on beş tanesi, on dört tanesine girdik. Daha bizi yatırmadı Verl şu ana kadar. Ve hepsinde de iki buçuk üst şeklinde aldık arkadaşlar. Kuponumuza koyduk. Ee, en böyle kötü bültenlerde de olsun, cuma bültenlerinde de olsun, pazar bültenleri, pazartesi fark etmez. Aldık ve bize genel olarak kazandırdı. Yani genel olarak demeyeyim, hepsinde kazandırdı. Şimdi ilk defa Verl'e farklı bir bahis gideceğim. Hep iki buçuk üst şeklinde gitmiştim şu ana kadar. Bu sefer K G var şeklinde gideceğim. Çünkü maçın sanki bir biri de var gibi geliyor bana arkadaşlar. Ee, ama bilmiyorum yani Dresden'de gerçekten iyi bir takım. Ee, hani burada maçı bir anda kendi lehine de çevirebilir ama Verl'le ben burada gol çıkartabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi hani gollü bir maç bekliyorum. K G var da gelir. iki buçuk üstü de gelir. İkisini de değerlendirebilirsiniz. Yani fark etmez. Ee, bakalım bu sefer yine Verl bize kazandıracak mı? Kazandırmasa bile dediğim gibi artık e, yüzünü gözünü hürmeti olsun. Bu şu ana kadar gerçekten çok güzel e, paralar kazandırdı bize diyorum ve Trabzonspor Kayserispor karşılaşmasıyla devam edelim. E, ben burada gollü bir maç bekliyorum. Hani Trabzonspor'a bakıldığında Abdullah Avcı geldikten sonra e, biraz daha takımı farklı bir şekilde e, yönlendirdiğini söyleyebilirim. Şimdi Abdullah Avcı normalde biliyoruz hani nasıl bir oyun oynatıyor Trabzon'a. Yıllar öncesinden bahsediyorum, şampiyon olduğu sezonda falan. Genel olarak daha dengeli oynatmaya çalışırken şuna benzetiyorum ben aslında. Atletico Madrid'e, son Simeone'de yıllarca Atletico Madrid'e çok dengeli bir oyun oynattı. E, pozisyon vermemek adına bir şekilde golü çıkartırız mentalitesinde. Aynı oyunları oynuyorlar. Şimdi Trabzon'un son e, lig performansına bakıldığında ciddi anlamda gollü karşılaşmalar var. Yani Atletico da artık biliyorsunuz çok böyle ilginç gollü karşılaşmalar çıkartıyorlar. E karşısında Kayseri gibi bir takım var. Kayseri özellikle deplasmanda çok etkili bir takım. Ben burada gollü bir maç bekliyorum dediğim gibi. Bu yüzden e, iki buçuk üstünün ben bu karşılaşmada gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, Salzburg-Wolfsberger karşılaşması. Bunu cumartesi anlatmıştım. Cumartesi listesinde yoktu bu. Çünkü ertelendi, pazar alındı. Açıkçası almasanız olur çünkü e, şu an gerçekten Avrupa kısmındaki e, kış şartları çok çetin geçiyor. İşte fırtınadır, karlıdır bilmem ne. Ama burada eksi iki derecede tipi de oynanacak mesela bu karşılaşma. Yani bahisleri direkt etkileyebilecek bir karşılaşma olarak e, bir hava muhalefeti olarak gözüküyor. Ev sahibi bir buçuk üst düşünüyorum ama hani canlıdan değerlendirseniz daha mantıklı olur gibi duruyor. Bu yüzden kuponlarınızı ekstra koymanızı ben önermiyorum arkadaşlar. Koymak isteyen varsa da e, değerlendirebilir diyorum ve e, daha sonra Bournemouth Aston Villa karşılaşmasına geçelim. Ha, şunu da dile getireyim. <coughs> Az önce şeyi söylemedim. İşte WhatsApp'ta nasıl gelebilirsin, neler yapabilirsin. İşte ne bileyim günün kuponu oluyor, işte korner kuponudur, ekstra kupondur, amorti kuponudur, e, farklı farklı alt lig kuponlarıdır, Almanya'sıdır, seansıdır. E, bunun dışında işte canlılarıdır, basketboludur, handboludur, e, voleyboludur, her şeyin arkadaşlar e, iddaa konusunda peşindeyiz.
E, sadece böyle kupon verdik gitti anlamında değil. Bunun kasa yönetimi de hep birlikte yapıyoruz. Buraya gelmek için de arkadaşlar şurada WhatsApp grup hattı var. Oradaki numaraya bana WhatsApp'tan arkadaşlar yazıp ulaşabilirsiniz. Direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Ayrıca şurada da bizi takip edin kısmı var. Oradan da arkadaşlar bize e, yazabilirsiniz diyorum ve devam edelim Bournemouth Aston Villa karşılaşmasıyla. Ben burada Aston Villa'nın e, her ne kadar kazanabileceğini düşünsen de, hatta böyle iki gol falan çıkartabileceğini düşünsen de daha ideal bir bahise gideceğim. Ben Aston Villa arkadaşlar burada yarı kazanır diyeceğim. Çünkü ona da güzel oran verilmiş. Yaklaşık bir kırk beş dolaylarında oran var. Açıkçası Aston Villa bu karşılaşmada evinde olsa zaten havada karada kazanabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma ama şimdi Bournemouth da biraz daha kendine geldi. En azından ilk yarıyı kaybetse bile ikinci yarıyı kazanabilecek bir Aston Villa görürüz diye düşünüyorum arkadaşlar ben bu karşılaşmada. Liverpool Fulham karşılaşmasında Liverpool tekrardan dediğimiz gibi <laughs> eski Liverpool günlerini hatırlattı. E, son City karşılaşmasında da her ne kadar ilk yarıda çok kötü oynasa da ikinci yarıda hani maçı lehine çevirmesini bildi ve maçın e, maçtan puan almasını bildi. Şimdi karşısında Fulham gibi bir takım var. Fulham evet bazen böyle çok kapalı bir e, futbol oynayabiliyor ama açıkçası şunu da dile getireyim. E, Liverpool çok fazla kaçırmadığı sürece e, rahat bir şekilde iki buçuk üste girecektir diye düşünüyorum. Çünkü bol bol pozisyon izleyeceğiz ama işte yok üç tane kaçtı, yok beş tane kaçtı, çizgiden döndü, direkten döndü falan. Bunlar gelirse tabii ki de sıkıntıya girer. Ben burada Liverpool'un açıkçası iki buçuk üst bir şeklinde kazanabileceğini düşünüyorum. Güzel de bir oranı var. bir kırklık bir oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum ve e, Manchester City Tottenham karşılaşmasında yine aynı bahisi önereceğim arkadaşlar. iki buçuk üst bir şeklinde. Neden? Çünkü e, Tottenham son karşılaşmalarına ciddi anlamda sallantıda olduğunu düşünüyorum ben. E, şu ana kadar hani lider bir şekilde gelmişlerdi. Namağlup bir şekilde gelmişlerdi. Ama son e, işte Tottenham karşı, e, Chelsea karşılaşmasından sonra o kırmızı kartta ki hani hatırlıyorum doksan artı birlerde e, son şeyi kaçırıyor, golü kaçırıyor. Oradan iki iki olmuyor. Ondan sonra Chelsea gidiyor üçe atıyor, dörde atıyor bilmem ne falan. Böyle gerçekten çok ilginç bir karşılaşmaydı. Ondan sonra ayarı bozuldu birazcık e, Tottenham'ın. Ben burada dediğim gibi City'nin en azından e, Arsenal'i yakalamak adına ve puan farkının çok fazla açılmaması adına kazanabileceğini düşünüyorum. Kazanırken de yine gollü bir karşılaşma çıkacaktır. Burada iki buçuk üst bir e, değerlendirilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Leverkusen Dortmund karşılaşması biliyorsunuz Leverkusen açıkçası benim takımımdır. Hani bu sezon çok fazla değerlendirdik. Bir ver bir Leverkusen sürekli ev sahibi ise ev sahibi bir buçuk üst, deplasmandaysa deplasman bir buçuk üst, deplasmanda kazanır bilmem ne, çok fazla e, bahislerini aldık. Ben burada açıkçası e, tarafına da giderim bu arada. Yani e, şimdi ilk bahisimi önerim, ondan sonra yanlış bir anlaşılma olmasın. Ev sahibi bir buçuk üstü düşünüyorum arkadaşlar ben burada. Ve bunun da bir otuz üçlük bir oranı var. E, ama tarafına da giderim. bir buçuk üst bir gibi tercihler de arkadaşlar burada alınabilir. Bunun da yaklaşık bir altmışlık bir yetmişlik E, oranlarına tekabül ediyor. Hatta iki buçuk üst bir gibi tercihler de yine ekstra oran arttırmak adına alınabilir. Ben burada dediğim gibi hani bir sakatlık yaşanmazsa en son Wirtz e, şeyde oynamamıştı. Häcken karşılaşmasında falan oynamamıştı. Hatta listede sakat gözüküyordu ama biraz daha dinlendirmek amacıyla oynatılmamıştı. E, şimdi Wirtz, Boniface zaten e, şeyini biliyorsunuzdur. Gerçekten ikisi de çok e, böyle sinerjilerini yakaladıkları zaman efsane işler başarıyorlar ki Dortmund'u da dediğim gibi sürekli hani çok fazla pozisyon yiyor, işte saçma sapan ne bileyim goller kaçırıyor bilmem ne falan. Bu yüzden ben burada Leverkusen'in arkadaşlar en az iki tane gol çıkartabileceğini düşünüyorum. At, e, çıkartırken de kazanabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde bir bahis alabilirsiniz diyorum ve günün son karşılaşması Sevilla Villarreal karşılaşması. Çok da analizine girmeyeceğim arkadaşlar. Ben burada iki takım da birbirine goller çıkartabileceğini düşünüyorum. K G var. Mantıklı gibi gözüküyor. Bu şekilde de bu bahisi alabilirsiniz diyorum ve artık yavaştan günü bitiriyorum. Günü bitirmeden önce dediğim gibi bugün yine kuponumuz olacak. Ee, bu tarz kuponların gelmesi için arkadaşlar bir sonraki videoda e, işte bu videoyu iki yüz like'ı görürsek bir sonraki videoda yine sizinle birlikte e, günün kuponu olacak diyorum ve bu şekilde de size günün kuponunu göstereyim. Dediğim gibi ben Leverkusen arkadaşlar bu sezon çok fazla para kazandırdı bize. Aynı şekilde devam etmek istiyorum. İkincisi de City'ye iki buçuk üst bir şeklinde arkadaşlar. Tam böyle ikisini e, kombinenizde iki oran oluyor. iki sıfır, iki nokta sıfır bir bile değil, direkt iki oran oluyor. Bu şekilde arkadaşlar ikisini alıp e, oynamak isteyenler oynayabilir. Bu arada hani şunu da dile getireyim. Yine tekrardan göstereyim burada. E, şu şekilde mesela dün YouTube tablosu verdiğimiz her bahis geldi. Sadece kupona oran yükseltmek adına koyduğumuz iki buçuk üst bahis yattı. Yoksa anlatırken de ev sahibi bir buçuk üst şeklinde anlatmıştım. E, tabii ki de bunlar kupon şansı önemli e, herkes için. Bu yüzden mantıklı farklı bir karşılaşma bulduysanız da değiştirebilirsiniz tabii ki de onlarla. Ya da farklı farklı e, kombinler de yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.